Hayatınızda aynı döngüler tekrar mı ediyor? İlişkinizde ya da ilişkilerinizde, sağlığınızda sanki görünmez bir el sizi hep alıp aynı noktaya geri mi çekiyor? İşte belki de sorun dışarıda değil, içerlerde bir yerde. İçinizde, belki de bilinçaltınızda saklı. İşte bu videoda hayatınızı şekillendiren gizli kodları, yani bilinçaltı inanç sisteminizi nasıl fark edip dönüştürebileceğinizi konuşacağız. Çünkü gerçek değişim içeriden başlar. Hazırsanız gelin birlikte görünmeyen o bilinçaltı katmanlarına bir yolculuk yapalım. Bilinçaltını değiştir, hayatın değişsin. Dışarıdan bakıldığında hayatın akışı yavaş görünür. Bir şeyleri değiştirmek, yeni inşa etmek sanki uzun yıllar alacakmış gibi. Hayallere ulaşmak da uzun uzun yıllar gerektirir. Ama aslında öyle değildir. Evrende her şey bir anda olur. Senin dönüşümün, hayatındaki büyük değişimler tam da şu an, bu videoyu izlediğin tam da şu anda gerçekleşebilir. Ama neden olmuyor? Neden bir anda değişmiyor? Dediğini duyar gibiyim. Bir sorun var, değil mi? Zihnin seni oyalıyor. Sana zamanın çok uzun olduğunu, sabretmenin, hatta bazen istediğin şeyin hiç olmayacağını söylüyor. Peki ya bu doğru değilse? Bilinçaltın aslında sana yol gösteriyor. Sen fark etmesen bile zihninin derinliklerinde tüm cevaplar var. Olmasını istediğin her şey zaten sana doğru akıyor ama sen onu fark etmiyorsun. İşte mindfulness farkındalık çalışmaları bu yüzden önemli. Kanalımdaki mindfulness farkındalık çalışmalarını mutlaka izleyin. Çünkü sen fark edersen değişmeye başlarsın ve sen değişirsen de işte tüm yaşamın, tüm evren değişir. Hayatın sana hemen şimdi güzel şeyler vermesini istiyorsan bunu nasıl programlayabilirsin? İşte bu videoda bunun cevabını bulabilirsin. İşte bu videoda anlattıklarımı hemen öyle izleyip geçmezsen ve içselleştirirsen e, önemli bir farkındalık yaşayacaksın. Çünkü bilinçaltının nasıl çalıştığını ve sana aslında sürekli rehberlik ettiğini, evrendeki her şeyin bir anda değişebileceğini de bu videoda göreceksin. Ve ben konuşurken bunları fark edeceksin. Bazı kelimeler zihnine kazınacak, bazı cümleler belki de hayatını değiştirecek. Şimdi başlıyoruz. Bir şeyi gerçekten değiştirmek istediğinde neden bazen hemen olmaz? Neden bazen hayalini kurduğun şeyler yıllarca beklemeni gerektirir?
Hiç düşündün mü? Bazı şeyler de anda hemen gerçekleşir. İşte aslında bir gerçeklik var. Senin de bu gerçekliğin içinde yer alman, yani evrenin senden bağımsız bir sistem olduğunu düşünüyorsan işte orada yanılıyorsun. Çünkü biz evrenle bir bütünüz ve her şey anda gerçekleşir. Zihin ve madde arasında aslında bir ayrım yoktur. Sen bir şeyi oldurmaya çalıştığında aslında onun zaten var olduğunu fark etmezsen zihnin buna bir direnç oluşturur. İşte bu yüzden insanlar yıllarca çabalayıp sabredip hiçbir ilerleme kaydedemez. Zamanın aslında bizim düşündüğümüz gibi doğrusal bir şey olmadığını kabul etmelisin. Peki nasıl olur da hayalini kurduğun şeyler bir anda gerçeğe dönüşsün? İşte burada devreye giren temel bir unsur var. Zihinsel netlik. Bu nedir biliyor musun? Bilinçaltının net olmayan mesajları işleyememesi. Sen net olmadığında, duygusal yoğunluk hissetmediğin bir şey için yeni bir gerçeklik yaratamazsın. Düşüncelerin, duygularını yönetmeyi öğrenmezsen ve net olmazsan işte orada istediğin şeyler de net olarak senin hayatına gelmez. Orada bir yerlerde bekler. Evrenin senin için hemen harekete geçmesini nasıl sağlayacağız peki? Onunla sadece olumlamalar yaparak mı iletişim kuruyorsun ya da dualarla mı iletişim kuruyorsun? İşte burada yanılıyorsun. Çünkü bilinçaltın senin için zaten çalışıyor. Ama hangi yönde çalışıyor bunu şu anda bilmiyorsun. Bunu fark etmen için hayatına bak. Aynı tür ilişkileri mi hayatına çekiyorsun? Aynı hataları mı yapıyorsun? İşte eğer böyleyse bu bir tesadüf değil. Bilinçaltın sen farkında olmadan geçmişte kodlanan inançları tekrar tekrar hayat sahnesine koyuyor ve bilinçaltın senin hissettiklerini çalıştırıyor. Ve bilinçaltı bu kodları çalıştırdığı için sen kendini yetersiz hissediyorsun veya değersiz hissediyorsun veya aynı döngülerde dönüp duruyorsun. Eğer bir konuda başarısız olmaktan korkuyorsan bilinçaltın bunu işte bir emir gibi alıyor ve bunu bir inanca dönüştürüp seni yaşamda başarısız olacağın yollara, başarısız olacağın işlere yönlendiriyor. Bilinçaltı bir mekanizma. Peki bu mekanizma nasıl tersine çevrilebilir? Eğer bilinçaltını bilinçli bir şekilde yönlendirmeyi başarırsan her şey hızla değişebilir. Çünkü bilinçaltı zamanı umursamaz. Joe Dispenza'nın dediği gibi geleceğin düşündüğün anda şekillenmeye başlar. Burada, işte bu anda, anda yaratım yaparsın. Çoğu insanın yaptığı kritik bir hata var. İstemekle değil, olmak arasındaki farkı anlamak gibi bir şey. Yani zaten sahip olmuş gibi hissetmek.
Başka bir şey istiyorsan bilinçaltına şu mesajı ver. İstemek veya beklemek frekansında kalıyorsan işte bu bende yok. O yüzden e, bunu ben hala hayal ediyorum. Hala hayal aşamasındayım imajı verirsin. Çünkü bilinçaltı senin içinde olduğun duygusal duruma odaklanır. Ve sen bekleme enerjisindeysen, hayal enerjisindeysen, hala bunu sürdürüyorsan da bilinçaltı bunun bir eksiklik olduğunu görür ve bunu hala o şekilde, o enerjide devam ettirir. Ve bir türlü sonuçlandırmaz. E peki bunu nasıl yapacağız? Duygusal yoğunluk oluşturmak. Peki bunun için bir örnek vereyim sana. Bir insan çok büyük bir başarıya ulaşmışsa ve gerçekten hayatı değişmişse hangi duygular içinde olurdu? Özgüven, şükür, sevinç, coşku, neşe. Peki bunları neden şu anda sen hissetmiyorsun? İşte bu duygular bilinçaltı için aslında önemli değil. Şu anda sahip olduğun şeyler için sen nasıl hissediyorsan bilinçaltında aynı şeyleri hisseder. Evren de seni ona doğru çeker. Bak bakalım, elini kalbine koy. Ne hissediyorsun? E, negatif hislerle doluysan, bilinçaltın da onlarla doluysa o zaman yeni bir şeye adım atman veya bir başarıya adım atman zor olur. Çünkü korku frekansındasın veya başaramam frekansındasın. Veya sabır, bekliyorum frekansındasın. Bunlar hepsi düşük frekanslardır. Sen ne zaman bu frekanslardan bilinçli olarak e, çıkmaya cesaret edersen, gelecekte nasıl hissedeceğin duyguları şimdiden o az önce bahsettiğimiz pozitif duyguları hissederek bunu bir alışkanlık haline getirirsen ve zaten olmuş gibi yapar ve teslimiyet içerisinde olursan, işte o zaman anda yaratmaya başlarsın. İstediğin şeyin zaten senin olduğunu bilerek bunu içselleştirmen önemli. Bunu nasıl yapabilirsin? Meditasyon yapabilirsin. Bir inspiration board hazırlayabilirsin. İlham panosu hazırlayabilirsin kendine. Bu çalışmalar aslında sık sık bahsedilen konular. Ben genelde meditasyonla görselleştirmeyi seçiyorum. Elimi kalbime koyarak hayal ettiğim şeylerin duygularıyla zihinsel olarak, bedensel olarak ve bilinçaltı olarak frekansımı yüksek frekansa çekerek anda yaratım gerçekleştiriyorum. Tabii ki bu çalışmaları yapabilmeniz için bilinçaltı kodlarının farkına varıp bunların temizlenmesi gerekir. Bilinçaltı kodlarının dönüştürülmesi için Udemy üzerindeki eğitimlerime göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.